Bazı hastalarda dikkat ederseniz bazı kişilerde e, dişlerde renkleşmeler vardır. Bunlar beyaz renkler olabilir, siyah ve kahverengi renkler olabilir. Bu beyaz renkler de bir yerde kariyestir, yani çürüktür. Bunların bir şekilde mutlaka tedavi edilmesi gerekir. Hem sağlık açısından çok çok önemlidir bu renkleşmeler, hem de estetik olarak çok önemlidir. Dolayısıyla e, diş eti ve dişteki renklenmeler sağlıksızlığa e, işaret ettiği için bunların bir şekilde tedavi edilmesi lazım. Eğer bunlar tedavi edilmezse o dişler diş etindeki enfeksiyondan dolayı bağ dokusu bırakır dişleri ve dişler sağlamken sallanır ve düşerler. Dolayısıyla dişlerini kaybederler. Bunların olmaması için önce hastadaki o karies dediğimiz beyaz, kahverengi ve siyah lekeler bir şekilde tedavi edilmeli. Daha sonra eğer dişte herhangi bir böyle çürük yoksa ve doğal renkleşme ise gençliğinde veya çocukluğunda kullandığı antibiyotik tedavilerinde tetrasiklin grubu ilaçların kullanımından kaynaklanır. O zaman da diş beyazlatıcı dediğimiz bleachingler vardır. Bu bleachingler home bleaching ve office bleaching olarak ikiye ayrılır. Burada bleachinglerin etken maddeleri çok çok önemlidir. Çünkü çoğunda hidrojen peroksit ağırlıklı olduğu için bu kullanılan bleaching materyalleri kalıcı olarak dişlerde hassasiyet yaparlar. Dolayısıyla hidrojen peroksit çok yoğun olan beyazlatıcıları, bleaching materyallerini kullanmamak lazım. Bundan, bunun yerine karbamid peroksit dediğimiz e, materyaller, etken maddeli materyaller kullanılabilir. Ve bu kullanılan materyaller diğerlerine nazaran daha çok dişleri ağartırlar. Diğerleri e, altı ay bir yıl gibi kalır ve dişte hassasiyet yaparlar. Halbuki diğer söylediğimiz e, materyallerde dört beş tona kadar renk açılır ve üç dört sene ağızda kalabilirler. Bunların herhangi dişe bir sakıncası ve şeyi yoktur. Yani bir problem teşkil etmezler. Hastalar gayet rahatlıkla bunları yaptırabilirler.